Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökalp ve bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? SUPERCELL'in yeni çıkardığı oyunu sizlerle beraber nasıl indirebilirsiniz onu göstereceğim. Daha çok bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız güzel bir like ve kanalda abone olmadıysanız abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hemen şimdi biz konumuza geçelim. Supercell üç tane oyun çıkartacak ve bu üç oyundan bir tanesini hazıra sunmuş. Ama bu oyun daha e, bütün dünyaya açılmadı. Sadece sayılı ülkelere, bir iki tane ülkeye açıldı. Biz ama Türkiye'ye açılmadan bu oyunu nasıl oynayabiliriz sizlere onu göstereceğim. Bunun için Melon V P N uygulaması indirmeniz gerek. Hemen ona tıklayalım. Tıkladıktan sonra bir dakika, reklam geldi. Bu arada biraz fazla reklam var e, uygulamada ama sıkıntı yok. Sonra burada United States falan bayağı bir geri gelin. Geri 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 geri. Bayağı bir geri gelin. Hatta en alttaydı galiba bizim. Heh. Norveç. Ya Polanda en alttaymış. Polanda'nın bir üstünde Norveç var. Bizim işimiz Norveç'te. Bunun hani üç tane yazıyor. Kristans işte üç tane işte sonra rakamı var. Ama bu rakamlar hiç önemli değil. Üçünden birini seçeceksiniz. Ben bunu seçmişim. Sonra seçtiğinizde tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra size otuz saniyelik bir reklam sunuyor. Ben bunu indirdiğim için bana tekrardan sunmuyor reklam. Ee, şimdi size bu reklamı kesinlikle izleyin bu arada. Atlamayın. Atlarsanız olmaz. otuz saniye reklamı izledikten sonra oluyor her şey. Şu anda bu, bunu kapatmamız lazım. Şurada kapat dedik. Tamam. Şu anda her şey okey. Her şey oldu. Buradan çıkıyorsunuz şimdi. Buradan çıktıktan sonra giriyorsunuz Play Store'un bilgilerine. Bu arada benim gösterdiğim bilgilerde size e, zararlı, yani size işte virüs falan yapacak hiçbir şey yok. Bir dakika. Kayıt devam ediyor değil mi? Aynen, çünkü yani bu videoyu on seferdir falan çekmeye çalışıyorum. Kusura bakmayın. Uygulama bilgileri diyeceğim. Hatta şunu böyle oynatayım da gitmesin. Şu son korkuyorum. Sonra buradan giriyorsunuz. Depolamaydı galiba. Aynen. Burada veri. Burada veriyi sile tıklıyorsunuz. Burada tıkladıktan sonra veriyi sile diyorsunuz. Sonra veriyi sildikten sonra geliyorsunuz hocam Play Store'unuza. Direkt Clash Quest yazdıktan sonra en üstte bunlar reklamlar hariç direkt tıklıyorsunuz ve sonra yükle, yüklüyorsunuz. Ve gösterdiğim gibi sadece kaç kişi indirmiş? Daha sadece bin kişi indirmiş. Yani gerçekten bu oyun daha yeni çıktığı gibi oynama şansı size sahip olabilir. Gerçekten bence çok güzel. Bu, bu arada bu e, Brawl Stars gibi bir oyun değil. Yani dik bir oyun. Yani yan oynanmıyor, dik bir oyun. Clash Royale gibi. Zaten Clash Royale çok benzer bir oyun ama sadece grafikleri falan benzer değil. Bu arada böyle bir şey veriyor. Okey'e bastık. Bu arada oyun İngilizce tabii ki, daha yani Türkçe'ye, dünyaya açılmadığı için. Yani benim de İngilizcem olmadığı için kusura bakmayın, ben size pek telaffuz edemeyeceğim. Ama sıkıntı yok, zaten pek şey yok. Böyle bir e, açılış ekranı var. Ben de bu arada hiç oynamadım gerçekten, zaten yani oynayınca bunu vermiyor size. Böyle. Burada tıklamanız lazım. Tamam hocam, böyle bir şey.
Bize adayı atıyor. Yani benim anladığım. Bu arada gerçekten benim gösterdiğim her şeyle bu şekilde çok kolay bir şekilde, yani en fazla beş dakikanızı alacak şekilde indirebiliyorsunuz. Ve diyor ki yani <laughs> pek anlamıyorum senin dediğini büyücü kardeşim. Tamam, sen de böyle diyorsun. Güzel diyorsun. Okey, sen de güzel diyorsun. Tamam. Şimdi bunlar savaşacak. Buna tıkladık. Ve vurdu. Tamam. Sonra ne yapıyoruz? Nice hidden the cannon. Şöyle mi işaretliyoruz? Şimdi ne yapacağız hocam? Şimdi ne yapacağız ben onu anlamadım. Heh, şuna tıkladık. Üçlü combo. Tamam. Çok güzel azalttık onları. Sonra bunlara mı tıklıyoruz hocam? Tıkladık. Şöyle tıkladım onlar. Dört tane combo. Bu arada gerçekten oyunu hiç daha oynamadım. Sizlerle beraber canlı canlı oynuyorum. Şimdi ne yapacağız? Hmm, direkt şuna basayım hadi. Okçularla bir yer. Bu arada çok güzel bir oyun bence. Yani Brawl Stars kadar <laughs> olmasa da bence güzel oynanabilecek e, tarzda bir oyun. Şimdi buna basıyorum. Bu ne diyor hocam? Ya şu oyunun Türkçesi bayağı bir, o, bu arada olacak çıkmayalı. Dur, cancel cancel. Hocam bir dakika. Tamam, şimdi buna bastım. Bu arada atlamayın e, bu tutorial'da. Burada anlıyorsunuz. Yani oyunun İngilizce olması biraz sıkıntı. Aga yani ne yapacağız şimdi hocam? Tamam. E Ha biz ikili mi böyle yapacağız? Tamam. Buraya mı basacağız aga? Heh. Tamam. Sonunda oldu. Kusura bakmayın bu arada. <laughs> Biraz salak gibi davrandım. Tamam. Üçlü combo şöyle. Bu arada oyun çok kolay. Yani benim anlamadım. Yani ilk oynayışım olduğu için pek anlayamıyorsun ilk oynayışta. Ve arkadaşlar böyle bir oyun yani. Size de indirmenizi tavsiye eder miyim? Yani bir indirin. Yani bir e, oyunun ilk indirenlerinden oldum. Bu arada yani bence ilk çıkışına göre gerçekten muazzam bir oyun. Yani bu bence, yani bu bana deseler ki böyle bu kırk yıllık bir oyun yani Brawl Stars iki üç yıldır bu oyunu var. Deseler bir inanırım. Harbiden inanırım. Çünkü yani hiç yani gelişmesi gereken bir tarafı yok. Zaten oyun güzel yani. Çünkü Brawl Stars ilk halini bilen bilir. <laughs> Yani çok kötü bir çöp bir oyun yani. Harbiden çöp yani. Yani onun yanında bu oyun hiçbir şey. Bu çok güzel bir oyun. Brawl Stars tabii sonradan bayağı bir gelişti ve çok iyi bir oyun oldu. Ama bu da gerçekten güzel. Yani ara sıra böyle bir oynanılabilir. Gördüğünüz gibi bunu da bu arada alalım. Sonra ben oynamayacağım. Yani oynarım ben. Ama isterseniz video olarak size çekebilirim. Ama siz kendiniz oynarsınız hocam. Ve burada bitti. Level complete dedi. Sonra bana kutu mutu verdi hocam. Tamam, bunları açalım mı? Ya hocam şu oyunu keşke İngilizce ama işte dediğim gibi daha globale açılmadığı için dünyaya dil falan seçim yapamıyoruz. Onu da maruz görün yani. Okey, tamam. Şimdi ben hiç tıklamayacağım. Size böyle göstereyim. Tıkla, tıkla mı diyor illa?
O zaman benim videom da bu kadar olsun. Çok da uzatmak istemiyorum videoyu. Sizleri gerçekten çok ama çok seviyorum. Bu videoyu gerçekten lütfen bu videoyu uğraştırmak, ezberlemek, sizlere bu videoyu çekmek gerçekten çok uzun süre. Yani yarım saattir hem bu bilgileri ezberleyip hem de bu arada bunu beş altı kere denedim. İşte yok çektiğim e, video sitesi falan beni attı. Yok tekrar yüklemek zorunda falan kaldım. Gerçekten biraz uğraş verici oldu. O yüzden sizden en azından bir beş altı like gelirse çok mutlu olurum. Bir de kanala da şöyle bir abone olursanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.